Ana koyduğum çocuk. Vur vur Eren. Ya anasını satayım ya. Abi gözünüzü seveyim, bu kadar zor niye yapıyorsunuz bu oyunu ya? Yapmayacağım koyayım görevi. Siktirin gidin. Bu kaçıncı denememiz? Ben anlamadım ya. Çık şuradan. Götünü s**imin görevi ya. Ha siktir git. Bu kadar zor yapmaya ne, ne anlamı var ama ben anlamadım ya. Görev mi yapıyoruz, şey mi yapıyoruz belli değil s**imin yerinde. Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün Mount and Blade Bannerlord War Sails oyunu oynayacağız. Bu seriye başlayacağız daha doğrusu birlikte. Bu D L C'yi uzun zaman önce almıştım zaten ama bugüne oynamak nasip oldu. Ee, oyunda direkt hikaye modunda değil de direkt böyle kendi krallığımızı kurup ticaretimizi yaptığımız, savaştığımız bir mod olarak oynayacağım. O yüzden yeni sefer diyeceğim abi hemen. Ee, hikayeyi zaten izlemişsinizdir. Hiç gerek yok o hikaye moduna girmeye falan. Direkt ben oyunun ortasından da alacağım. Yani ticaret yapacağız, savaşacağız, kendi krallığımızı kuracağız işte falan filan, o tarz şeyler yapacağız. Ve oyuna bir sürü mod kurdum. Umarım bu modlar düzgün çalışıyordur da oyundan atmaz. Oyundan atarsa video yazık olur çünkü. Dün çekmiştim ufaktan. Maalesef e, oyundan attığı için video da gitti. Neyse, Nordlara bu yeni geldi zaten. Nordlara girelim. Ne diyor? Köylülerden ve kervanlardan artı yüzde otuz fazla ganimet. Nehirlerde ve denizlerde kıyı bölgelerinde yüzde yirmi gemi hareket hızı. Nord bir komutan tarafından yönetilen ordular karada yüzde otuz daha fazla ordu bütünlüğünü kaybeder. Eyvah, bu kötüymüş bak. Öbürleri aynıdır sanırım. Neyse, Nordlardan devam edelim. Yani buralarla ben çok fazla ilgilenmiyorum. Şöyle sessiz bir şey olsun. Tamam. Ee, bunu geçelim, bir tek saçını düzelteyim yeter. Saç nerede? Bir de sakalını düzeltelim. Oğlum bu nasıl sakal lan? Dur hele, dur gel. Ha, sakal aşağıda. Şöyle bir pala, pala bıyık yapalım ha. Var mı bir pala bıyık abi? Uf, bu iyiymiş ha bak. Ya gerek yok zaten, kas takacağız, tamam bas geçsin ama. Şimdi burada notları seçtiğimiz için e, gemilerden yapmamız lazım. Yani gemici yapmamız lazım. E, seyyar satıcı desek. Ha, korktum bir an, oyunda oldu zannettim. Ticaret artıyor ama biz gemi ustaları desek şey oluyor herhalde, bunlar yeni mi gelmiş? Mühendislik ve gemi kaptanlığı, denizcilerden de desek. Gemi mürettebatın refahından ve disiplinden ayrıca komutan bilmem ne. Neyse, gemi ustalarından yine diyelim. Şöyle iki dakika hemen geçin buraları. İnsan ilişkileri, hava durumunu keskinleştirmek. Biraz ticaret atsın. Rakamlar konusundaki şeydi diyelim. Bir ticaret yapıp para kazanmamız lazım. Bu oyunda normalde yani para kazanmak biraz zor. Limanda çalıştın, pazardan mal sattın. Kuzeyin savaşçısı oldun. Savaş meydanında arta kalanları topladın. Hadi lan oradan. Şey miyiz biz pezevenk? Evet, tamam bunu yapalım diyeceğim de bir saniye. Neyse geç abi bunlar ya. Ben buralarla hiç ilgilenmiyorum arkadaşlar. Yani belki ilgilenenler vardır ama ben hiç uğraşmıyorum yani. İnsanlarla iyi geçinmekte falan. İstiham. Ha şimdi burada e, yoldan kaçması sağladım ve sosyallik artsın biraz. İsmimizi ne yapalım? Hadi kendi ismimi koyayım lan. Eren yapalım. E, çapulcu olsun zorluk. Çünkü neden? E, yani burada Sancak Bey yaparsak bizi affedersin de oturtururlar yani. O yüzden hiç gerek yok. Zaten ben uzun zamandır da oynamıyorum. Bir dört veya beş hatta daha belki fazladır oynamıyorum bu oyunu. Çapulcu diyelim. En kolay olsun, sadece şurada savaşta ölen yani şeyler ölsün diye hani savaş esnasında e, kahramanlar, onu açalım yeter. Tamam, oyunu başlat diyelim.
Brother, it's been three days now we've been tracking those bastards.
Aynen, burada normalde eğitim yapıyoruz da bunları geç biliyoruz zaten.
This looks like an old training field. Are you sure about that?
Eğitimi geç. Evet, eğitimi geç.
All right then. One of our
Evet, eğitimi geçelim.
Ee, şimdi sanırım burada şey yapacaktık. Bu gizlilik gelmişti ya oyuna. O gizliliğin şeyini yapacağız herhalde. Bu arada ben bir kahve içeyim. Abi benim şah damarım sanki böyle araya şey oluyor gibi lan, ben anlamadım. Soyadımızı seçelim, ne yapalım? Dalkıranoğlu. <laughs> Ya da dur bir dakika. Erenium yap ya. Kanal ismini koyalım. Diyeceksin ki lan bu kanal ismini sen nereden buldun? Vallahi yapay zekaya sordum, bana dedi bunu yap, ben de onu yaptım. Öyle bir şeylik bir şey değildi. Ee, burada şimdi notları seçtiğimiz için onlara özgü böyle bir şey var mı? Aa, bu, bu iyi mesela. Bu iyi gibi ama bunu mavi yapalım. Nord olduğumuz için şöyle boyutunu alalım, bir şey küçült, tamam. Buraları geç abi. Ee, çalkantılı sular yolcuların boyunca tehdit altındaydı falan filan. Ha şimdi önce şey yapalım, şu köye gidelim. O köyde bir şey vardı, gizlilik eğitimi gibi bir şey vardı. Onu yapalım bir. İki dakika. E, bu arada grafik ayarlarını ben ayarlamıştım da umarım aynıdır. Hemen bakayım arkadaşlar. Fazla yükseğe almadım. Ee, oyunda olmasın diye çünkü arkada O B S açık ya. Tamam. Şu köye bir gideyim ben hemen. Ee, evet, kurduğumuz modlardan birisi, çalışabiliyoruz köylerde. Ama şey yok, anlamadım. Çık diyelim. Ha şimdi şuraya mı gitmemiz lazım? Ha no no şuraya, tamam. Umarım bir çapulcu falan gelmez de bizi şey yapmazlar. Şükürler olsun ki bizim delikanlı seni bulmuş. Lütfen beyim, handa yaşanan korkunç olayı ve birkaç savaşının o katillerin izini sürmeyi planladığını duymuştuk. Sen de onlardan mısın? Bize yardımcı olabileceğini düşündük. Dinle beyim, görünen o ki küçük bir haydut grubu ana gruptan ayrıldı ve köy büyüğümüzü ellerinde fidye istiyorlar. Yardım düze, yarım düzine at ve on çuval tahıl. Bütün hırsızlarından ve kötülüklerinden sonra hiç atımız kalmadı. Bir de tahılı atır alırlarsa ekecek hiçbir şeyimiz kalmaz. Adamlar zaten şey gibi. Sessizliğe ve gölgeleri bürünüp aralarından geçip ge- görmeden geçeceğim. Asıl mesele arkalarını dönmelerini bekleyip hızla bir siperden diğerine geçmek. E tamam böyle yapalım. O doğru, avcı giysilerini kuşanıp ne yapacağımı bakacağım. Bu hançer ölüm meleğin eli olsun. Tamam hadi gidelim arkadaşlar, yapalım. Şunu bir yüzde yirmi yapalım. Evet. Ee, bir dakika, nasıl eğiliyorduk? C'ye mi basıyorduk? Yok. Ha yani sizdeki Z, bendeki W harfine basıyormuşuz. Şimdi şurayı bir halledelim hemen hızlıca. Ben burayı denemiştim. E, modu yüklediğim zaman yani D L C'yi ama yapamamıştım. Böyle bir beş dakika oynamıştım, bakayım demiştim. Sonra yapamamıştım. Ha şeye diyor caps'e basar yavaş yürü. Yani sizdeki ne oluyor bilmiyorum da işte neyse. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim. Hançeri çek abi, ne olur ne olmaz. Uzun otlar, bu geçidin sağ tarafında uzun otlar var. Devreyi atlamak için bu otları kullan. E, umarım görmezler. Bir saniye arkadaşlar, biraz heyecanlandım. Özlemişim lan oyunu. Kaç aydır oynamıyorum ya. Bir saniye ne olacak? Hayır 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 hayır, burada yokum, burada yokum. Amına koyduğumun çocuğu. Siktir. Abi görev tekrar mı başlayacak şimdi ya? Geber lan geber. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Demek ki bunlar hiç bizi görmeyecekti arkadaşlar. Unutmuşum ben. Hemen tekrar <laughs> deneyelim. Ee, e nasıl yapacağız ki anlamadım. Eğil abi, şu hıyarlar bizi görmesin. Tekrar hızlıca bir gidelim. Ama nasıl gördü o beni? Aslında ben orada ilk hareketi yapmasaydım belki de geçip gidecekti. Şöyle içten bakıyoruz değil mi? Tamam. Hayır hayır dur bak, orada yukarıdaki bar dolarsa görmüş oluyor. Şöyle bir duralım biz.
Şu arkasını dönsün gitsin, ondan sonra biz de gidelim. Halbuki orada öldürüyorsun zaten. Yani görevin iptal olmaması lazım normalde de. Şuraya geçelim hemen. Geç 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 çabuk. Dur bir dakika, yavaş gidelim. Belki de sesten dolayı. Yavaş yavaş. Sesten dolayı da görmüş olabilir. Duralım burada. Kardeşim ben yokum burada bak. O gelene kadar biz bir kahvemizi içelim. Yarın da işe gideceğiz ya, sikeyim. Şimdi aklıma geldi, moralim bozuldu. Dur geçelim mi arkadaşlar? Normalde cumartesi çalışma yok ama. Yani bugün cuma günlerden. Tabii ben bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum ama bir saniye. Görme görme. Yokum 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 yokum. Bu çocuğu yokum. Görme abi. Şşş. Ben yokum yokum. Git hadi. Oğlum son anda kurtulduk var ya. Şuradan mı gitmemiz lazım? Aman arkaya dikkat edelim de. Yokum. Allah belanı versin şerefsiz. Yürü git lan. iki gramlık aklınla gelip bizi mi arıyorsun lan yavşak? Arkadaşlar bu videoda edeceğim küfürler için şimdiden özür dilerim. Elimden geldiğince sansürlemeye çalışıyorum zaten. Ee, bu videoyu lütfen on sekiz yaşından küçükseniz izlemeyin. <laughs> Aslında YouTube saçma yapmış yani on sekiz yaşından küçük değil de on altı yaşından küçükler yapsaydı belki daha şey olabilirdi. Ee, neyse tabii ki de YouTube'un kendi şeyi, biz karışamayız. Şimdi ne taraftan gideceğiz? Herhalde şuradan gideceğiz. Başka önümüzde kimse var mı? Ha, işaret ediyor bu taraftan git diye. Reis buradan gidiyoruz değil mi? Şöyle yavaştan gidelim. Ve oyunun grafiklerini gerçekten mükemmel yapmışlar arkadaşlar. Özellikle o gemi grafikleri. Dün biraz oynadım. İşte dedim videoyu çekeriz de olmadı. Oyundan attığı için video da gitti. Yani oyundan öyle bir şey oldu ki bilgisayar dondu. Reset atmak zorunda kaldım. Tabii o ara video da gitti. E, grafikleri mükemmel olmuş. Şuradan mı çıkacağız? Kimse yok. Abi aman yukarıda kimse olmasın da. Selamünaleyküm, var mı kimse? Usta bir arkadaşa bakıp çıkacaktık ya. Şey yapmayın. Yavaştan gidelim. İşaret ediyor şu taraftan git diye. Halbuki ne gerek var ki buna abi, yani kılıcını çek, gelene geçene indir. İsterse yüz kişi gelsinler, ne var? Analarını belli, ondan sonra muhtarı kurtar. Muhtar mı köy ağası mı artık nedir? Bir saniye arkadaşlar bakalım hemen. Aman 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 orada. Oğlum bir, biraz şey yapsana lan. Gül çıkartarak nöbetçilerin dikkatini dağıtabilirsin. Envanterdeki taşlardan birini fırlatıp dikkatini çekmesini dene. Ha bu hıyarı oradan alıp şu tarafa mı götüreceğiz? Bir saniye o zaman. Hayır hayır dur dur. Ana ağzına çıkıyorduk lan. Envanteri nasıl açıyorduk kardeşim? Oğlum envanteri nasıl açıyorduk ki? Ha buradaymış lan taş. Hele dur şu tarafa doğru atak. Dayı oğlu bak bak şurada bir şey var. Allah Allah. Gelmedi. Şuraya atak. Lan zerto. Aha gidiyor. Git git git. Bir tane şuraya at. Abi görme lan. Nasıl gördü beni? Lan nasıl gördün beni? Bu çocuğu. Ananı senin ya. Ay koyayım ya. Arkadaşlar biz bu görevi nasıl geçeceğiz ki? Koyayım. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Neyse biz oradan devam edelim yine tekrardan. Yapacağınız göreve sokayım ben sizin pezevenkler. Evet arkadaşlar geldik. Buradan biraz hızlı geçelim. Geç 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 geç. Ananı hayır hayır görme görme görme. Geliyor. Kılıcı çek abi. Oğlum arada kaldık lan.
Şşş, git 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 git. Karanlık alanlarda az daha görünürsün. Oğlum karanlık alana nasıl gireceğiz ki? Git kardeşim git hadi. Ben burada yokum kardeşim. Şu hıyar çıksak şimdi orada bizi görecek oradan. Bir taş daha alsak şu tarafa doğru. Hı. Tamam buradan geçelim hemen. Tekrar geldi gördü ya. Çek şu kılıcı. Amına koydum çocuk. Vur vur Eren. Ya anasını satayım ya. Abi gözünüzü seveyim. Bu kadar zor niye yapıyorsunuz bu oyunu ya? Yapmayacağım amına koyayım görevi. Siktirin gidin. Bu kaçıncı denememiz amına koyayım? Ben anlamadım ya. Çık şuradan. Götünü siktimin görevi ya. Ha siktir git. Bu kadar zor yapmaya ne, ne anlamı var amına koyayım ben anlamadım ya. Görev mi yapıyoruz şey mi yapıyoruz belli değil siktim yerinde. Al şuradan asker de gidelim şu öbür şeye. Al şunları. Anlamadım arkadaş ya. Köyün ağzınızı sikeyim sizi. Siktirin gidin amına koyayım. Ver tahıl ver bir şey ver amına. Aç kalmasın askerler. Hele bakayım şu hıyarda ne var.
If you please.
Ben Eren sen kimsin? Şu budalağa sor hele anlıyorum. Koyayım ilk başta cevap vermiyor sonradan şey yapıyor. Bir ağzımı bozuyorlar ha. Neyse özür dilerim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim hemen. Ya arkadaş anlamadım ya. Görev mi yapıyoruz şey mi yapıyoruz belli değil. Soktumun manyakları. Al şunlardan tamam. Asker topla da para biter lan dur. Ha, bu kadar yeter. O yeter ki çapulcular saldırmasın bize. Şimdi gidelim şu tarafa doğru. Oho ho ho. Ta nerede oğlum biz nasıl gideceğiz oraya? Biz neredeyiz şey nerede amına koyayım? Vay anasını satayım ya. Bir dakika biz neredeydik ha? Şu yağmacı ibnelere saldıralım öyle bir sifte açalım. Gel lan buraya. Cesaretin varsa benimle dövüş. Şunlara bir saldıralım arkadaşlar. İlk bir siftahımızı açalım. Evet askerler. Evet evlatlarım. İlk cengimiz sizlerle birlikte olacak. Size inanıyorum. Size inancım tam. Biliyorum envanteriniz iyi değil. Ama cesaretiniz her zaman en iyisiydi. O gördüğünüz çapulcu sürüleri her zaman köylerimize saldırıp analarımıza babalarımıza. Neyse gaza gelmeyelim. F bir F altı neyse arkadaşlar biz şeyde şimdi şu e, şehre doğru gidelim yavaştan. Bayağı uzak bir şehir yani dört x'e gidiyor. Neyse ben oraya gideyim sonra size şey yapayım arkadaşlar. Oradan devam edelim kayda. Şunu alırız diye. Umarım e, çapulcu mapulcu gelmez karşımıza. Neyse şehre geldik arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım limana git. Bakalım burada ne yapacağız. Evet arkadaşlar grafikleri görüyorsunuz mükemmel. Gerçekten çok güzel. E, neyse şu morra bir yardım edelim. Herhalde buna yardım ediyorduk burada. İhtiyara.
Uh, listen, you lot, I'm in a bit of a hurry.
E, arkadaşlar ben anlatayım. Bu üç tane çapulcu yağmacı e, bu ihtiyarı öldürmek için şey yapmışlar yani emir almışlar.
If I give you a penny each, will you stop pestering me, hmm?
Geç direkt abi, direkt gidelim kurtaralım şeyi. Amına koyduğumu çocuklar, adamı tek buldunuz ha, yavşaklar sizi. Gelin lan. Dişinize göre bir rakip bulunca şey mi yaptınız? Totoşlar. Lanet olsun canım çok acıyor ama iyiyim sanırım, teşekkürler.
I've the sea hounds and I'm going to make you a proposal.
Şimdi bu ihtiyara yardım edeceğiz. Buraları direkt geç abi. O da bize gemi kullanımını falan öğretecek. Hemen şey yapalım, yardım edelim ihtiyara. Bana git diyor. Orada bunun adamıyla konuşacağız. Zaten izlediyseniz bunun hikaye modunu biliyorsunuzdur. Adamı da burada. Purik.
Aye?
Selamünaleyküm. Geç abi. Nerede yelken açmayı?
Are you?
Yo yo hazırım pardon kardeşim. Bir dakika kısa keselim abi. Şimdi bu bize şey yapacak. Hem şeyi öğretecek.
I hope this letter finds you well.
E, gemi nasıl kullanılır hem de bu şeyi kurtaracağız.
Your chain is loose.
Zincirlerden şey yapıp. Evet şu an zincirleri kırıp adamı kurtaracağız.
Strike them down.
Al abi gel buraya. Amına koydum çocukları. Ee, var mı lan öyle şey? Gel lan. Gel. Yavşaklar size. Şöyle zincirlerin bir tadına bakın. Yavşaklar size. Amına koyduklarım.
Şimdi bunları kurtaracağız arkadaşlar.
Now, help us get these chains off, huh?
Hemen ben size hızlıca bir özet geçiyorum. Sonra o da diyecek ya bizi kurtardım falan filan. Sonra gemiyi kullanacağız. Şu denize düşmüş iki üç tane andaval var, onları kurtaracağız şimdi. O angıtları da kurtaralım. Geç abi geç. Hikaye modunu direkt geç. Git diyor şeye bin diyor. F'ye bas diyor. Tamam. Bas abi F'ye. Nerede o davarlar? Ha şuradalar. Ha X'e basınca diyor kürek çekiyorlar. Ha tamam, bir de şey vardı herhalde. Şöyle uzaklaştıralım.
Ah, can you see those poor lads thrashing?
Grafikleri görüyorsunuz yani mükemmel. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Hele gelin gelin hıytar hırtolar. Orada nasıl düştünüz denizde? Biraz yavaşlayalım.
Right, they can climb aboard.
Tamam onlar gelsin binsinler.
There's two more of them over there. Let's go fish them out.
Gidelim, şurada da iki tane dangalak var, onu da alalım. Ya grafikler gerçekten mükemmel arkadaşlar. Bir de şu taraftan bakalım. Görüyorsunuz harbi güzel yapmışlar ama ha. İyi, yelken açmak için W'ye bas. Basalım abi. Ha yelkenleri açınca daha hızlı gidiyoruz. Evet doğru. Toplayabilirsin. Ayrıca S'ye basar kürekçileri de kullanabilirsin. Yelkenleri kapatalım. Bu zırtolar da gelsin.
Right, now let's...
Gelin. Şunlar da bir gelsinler. Aslanlar nasıl da yüzüyor oğlum. Gelin gelin gelin. Aslanlarım benim be. Şimdi herhalde şeylere saldırıyorduk hatırladığım kadarıyla. İki tane e, düşman korsan gemisine saldıracaktık.
So look.
Buraları geçiyorum arkadaşlar. Hikaye modunu direkt biz ana şeye gireceğiz. Buraları biliyorsunuzdur zaten. Şimdi önce diyor şehre git, daha sonra oradan şeye gideceğiz. Görev tamamlandı, mürettebatı kurtar. Ben oyunu kaydedeyim hemen şurada. Limana Gunnar'la konuş.
Well, I sent... I recommend...
Ee, şunları geç abi. Herhalde burada şey yapıyorduk. Şu deniz tazılarıyla savaşacaktık.
I'm...
Tamam bunu sonra halledelim. Hemen yok kaydedemiyoruz mu? Çıkalım ondan sonra. Oyun kapanır diye çok korkuyorum arkadaşlar. Hemen kaydet. Hatta farklı kaydettiğim kendi şeyimi kaydedeyim. Yeni save oluştur. Erenium yaz. Orada ne yazıyordu lan? Ha bu kurduğum modların listesi arkadaşlar burada herhalde. Bir türlü mod kurdum işte böyle gerekli olan. O Monçuk diye bir arkadaş var. O paylaşmış elli tane mod falan güncel. Onun şeyine kurdum. Onu izleyip. Neyse şimdi kendi imparatorluğumuzu kuracağız. Tabii bakalım şöyle karakterleri hemen bir şey yapalım. Ben genelde okçuluğa vermeye çalışıyorum ama ne diyor? E, kalkan darbelerde artı elli hasar ve daha uzun sersemletme süresi. Tek eli silahlarda hakimiyet tamam. Tek eli silah kullanacağız genelde. Artı dövüş hareket hızı. Can puanı hareket hızı olsun. Okçuluğa bas abi. Sonra ticarete basacağız. Ee, cazibe bir turnuva kazandı artı üç nam. Kuşatma altındaki yerleşke savunurken artı bir moral. Çocuk sahibi olmak için falan onları geç amına şuna bas. Korsan hüneri, yakın dövüş silahları hakimiyeti artı yirmi beş. Bozguna uğratılan tüccar konvoyundaki artı otuz geni ganimet. Gemi yalpalamalarından dolayı ay, ceza ama söyleyemedim neyse. <laughs> Denizdeyken biri, birindeki korsan tursaklar elli artı uyum kazanır. Şuna bas abi, daha fazla ganimet gelsin. O tamam. Aa siktir kaydetmemişiz ya. Üf. Tamam onları hallettik arkadaşlar. Hemen görevlere bakalım. Yani bunları sonra yaparız. Oyunun ana hikaye görevleri. Ee, biz şimdi şeye doğru gidelim arkadaşlar. Kendi şeyimize. E peki şey oluyor mu? Direkt bu denize atlıyor mu şöyle? Gitmiyor mu? E ben mesela şu adaya nasıl gideceğim? Bakayım ne yapacak. Gemi olmadan gidemiyorum mesela oraya. Usta ben adaya gitmek istiyorum. Oğlum tamam bir şeye bin oğlum, bir otobüs yok mu yani, bir deniz otobüsü gibi bir şey. Ona bin bari. Bankaya git diyor, para koy. Oğlum para da kalmamış ki. <laughs> Neyse arkadaşlar dur bu bölümü burada bitirelim. Benim kafam karıştı biraz. Ee, sonra şey yaparız. İkinci bölümden artık devam ederiz. Yani böyle bir göstereyim dedim ufaktan şeyi. Ee, o burada oğlum bu efekti mi yapmışlar lan?
Yağmur yağıyor lan. Vay be, neyse. Evet arkadaşlar, neyse böyle bir kalsın bu da. Sonra şey yaparız. İlk bölüm böyle olsun. Dedim hani bir şeyi göstereyim. Böyle bir giriş şeyini göstereyim. Biraz sinirlendim zaten ilk başta. İkinci bölümde en kısa zamanda gelir arkadaşlar. Bu aralar kafam çok dağınık benim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yine kaydedelim abi. Ne olur ne olmaz. Erenium yazmışız bir de, neyse. Evet. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.